A B D'nin Afganistan'dan çekildikten sonra benzer adımların Irak'ta atılması Suriye'deki P K K'yı paniğe sürükledi. Zira Suriye'deki işgalini A B D sayesinde sürdüren P K K yalnız kalırsa bölgeden süpürülecek. Y P G'nin siyasi kolu Suriye Demokratik Konseyi'nin başkanı P K K'lı İlham Ahmed, örgütte etkili olan paniği dağıtmak için açıklama yaptı. A B D'nin Suriye'de kalmaya devam edeceğini söyledi. P K K'lı İlham Ahmed, A B D'nin Kürtlere açık bir taahhütte bulunduğunu da ifade etti.
ما يعانيه الناس.
Beyaz Saray, Dışişleri Bakanlığı ve Savunma Bakanlığı yetkilileriyle Washington'da görüşmeler yapan Ahmed, DAEŞ'i yok etmek ve Kuzeydoğu Suriye'de altyapı inşa etmek için ne gerekiyorsa yapacaklarına dair söz verdiler ifadesini kullandı.
ما يعانيه الناس.
Ahmed, A B D'li yetkililerin kendilerine Suriye'de kalacaklarını, geri çekilmeyeceklerini söylediklerini belirtti. P K K'lı Ahmed, Afganistan'dan geri çekilme sırasında belirsizdiler ama bu defa her şeyi netleştirdiler dedi.